Selam, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız. Bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yeni bir formata başlıyoruz. Bir mekan, bir lezzet, bir M, bir L formatıyla Çankırı'mızın güzel mekanlarını sizlere tanıtacağım ve lezzetlerinden sizlere de aktarımlarda bulunacağım. Yaşadığım bu şehirde böyle bir format çekmek istedim. Uzun zamandır videolarla çok ilgilenemiyordum ve yaza bomba gibi girmek istiyorum. Mekanlarımızı tanıtıyoruz. Bugün ilk mekanımız Çankırı'nın eski evlerinin içinde bulunduğu, böyle her yerin konak olduğu güzel bir yöresel mutfağa geldik. Çankırı'nın yöresel mutfak evine geldik. Burası belediyenin açmış olduğu, son yıllarda bize sunmuş olduğu güzel hizmetlerden birisi. Mekanı görünce sizin de çok hoşunuza geçecek. Daha fazla sizi bekletmiyorum. Hemen mekanın içine geçiyoruz. Evet, mekanın içindeyiz. Merhabalar, selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Allah şükür. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Ben avluda kahvaltı yapmak istiyorum.
Şöyle alayım sizi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, ben bu masayı gözüme kestirdim. Konak e, güzel, Çankırı konaklarından. E, tarihi içinde nostaljik ürünlerin olduğu, güzel masaların olduğu, güzel odalar yapılmış. E, mekan oldukça temiz ve güzel görünüyor. E, belediyenin işletmesi olduğu için de bu konuda tam güvenimiz var. E, şu anda geldim, bir avluya oturdum. Güzel güneşliklerimiz var. Güneşten korunuyoruz. Yeşil bir ortam. Sessiz e, kuş cıvıltıları duyuyorum ben. E, böyle nostaljik evlerin arasında oturarak bir kahvaltı yapıyoruz ve yöresel lezzetleri tatacağız. Şimdi birazdan siparişimizi de oluştururuz. E, ben şimdiden beğendiğimi söyleyebilirim ama devamında bakalım lezzetlerle beraber nasıl bir hizmet sunuyor, fiyatlandırması nasıl, bunları da size aktaracağım.
Şöyle.
Evet, menümüz geldi.
Ben bir yöresel sini kahvaltısı istiyorum çayla beraber.
Tamam.
Ee, bunda kaç çeşit var?
Yaklaşık on altı on sekiz tane falan çeşit var.
Evet, hep yöresel değil mi zaten bunlar?
Ee, genellikle şeyler de var. Normal kahvaltılıklarda peynir çeşitleri, reçel çeşitleri ama onun yanında yöresel lezzetler de var içerisinde.
Anladım. Tamam, muska severiz. Ee, karışık bir muska alayım.
Tabii.
Onun haricinde burada bir ilişkü görüyorum. Onu daha önce görmedim. Yumurta tatlısı, e, arkadaşlar menüyü ben videoya ekliyorum. E, oldukça yöresel ürünler var. Ben şimdi kahvaltı niyetiyle geldiğim için. Bir de bu ilişkü nedir?
Ee, sucuk içi. Sucuk baharatı ve sarımsakla yapılıyor. Kıyma.
Evet. E, bunu da merak ettim.
Ee,
O zaman bir de ilişkü e, ekleyelim.
tabii.
Bunları bir alalım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İlişkiyi merak ettim. Daha önce ilişkiyle ilgili hiçbir bağlantım yok. Ben Çankırı'da doğma büyüme bir insanım. Ee, sadece üniversiteyi dört sene dışarıda geçirdim. Onun haricinde hep buradayım. Şu anda otuz otuz iki yaşlarında bir insan olarak ilişkiyle ilk kez şey yapıyorum. Ama sucuk içiymiş, baharatlı. E, sucuğu da severiz. Merak ediyorum. E, buralar biliyorsunuz Çankırı, Ilgaz, hayvancılığın e, iyi olduğu yerler. Kastamonu'da da sucuk meşhur. E, yani aynı yörenin insanlarıyız. Sucuğun da iyi olacağını düşünüyorum baharatlı bir şekilde. Mekan oldukça ferah. Buraya ailecek de gelmeyi düşünüyorum. Evet, bir mekan bir L'ye hızlı bir giriş yaptık. Burayla başladık. E, videoların devamı gelecek. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda görüşürüz. Şimdi ürünlerimizin gelmesini bekliyorum. Evet dostlar, siparişlerimiz geldi. Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Özellikle şu tepsiye bayıldım. Üstünde karışık muskamız var. Bunun içinde kıyma ve peynir var. Tabii ki yöresel peynirimiz var. Onun altında birçok çeşit görüyorum. Sanırım çiçek reçeli, ayva reçeli, zeytin, yeşil zeytin, siyah zeytin, kızartılmış patates, bal, tereyağı. Sanırım ilişkü bu olabilir. Oh, gelmeye devam ediyor.
Bunları da
Bu yumurta tatlısı sanırım.
evet. Ehlibilir kurabiyesi.
Yumurta tatlısı, ehlibilir kurabiyesi,
E, hameyli.
hameyli baklavası, Çankırı'nın el açması arkadaşlar.
Bu muskanın diğer çeşitlerinden peynirli muska.
Aa, evet, çeşitli muskalardan da geldi. Çeşitli muskaları da göstereceğim size. Onu da şöyle koyalım.
Şey,
Sıcak sıcak çayımız da geldi.
şu da tatlımız için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sormak istediğiniz bir şey varsa.
Olur, sorabilirim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlişki dediğimiz bu mu?
Evet.
Şöyle önce kameraya bir göstereyim. Bu sucuk.
E, kıymadan e, sucuk baharatıyla bir iki gün yoğurup böyle bekletiyoruz.
Hı hı. Şöyle bir saniye kam mikrofonumu da tutayım. Kameram da sizi çeksin.
E, Kıymamızı alıp e, sucuk baharatı koyup içine sarımsak yoğuruyoruz tuzla da, tuzla koyarak.
Evet.
Ondan sonra e, bir iki gün böyle dolapta saklayıp tekrar yoğurup tekrar kaldırıp üçüncü gün e, poşetleyip kal aynen aynen parçalayıp böyle.
Sucuk haline, sucuk haline getiriyorsunuz. Gayet güzel görünüyor. Yağ oranı falan da çok değil, öyle çok yağlı bir sucuğa da benzemiyor.
Evet. Evet. Orta yağlı bir kıymadan yapıyoruz.
Evet, burada e, gördüğüm Çankırı'ya ait şeyler var.
Reçellerimiz var.
Evet.
Helvamız, e, taş helvamız, evet, tahin helvamız.
Taş helvamız var. Bu kabak salatası mı?
Kabak kavurması, taze kabaktan yapılır yazları.
Kabak kavurması. Hı hı.
E, yumurtayla, hafif kıymayla böyle e, kavurup, evet, kıymalı muska, karışık muska, peynirli muska olarak çeşitlerimiz var.
Evet. Muskamızı biliyoruz zaten. Evet. Bir de burada çökelek peyniri mi?
Küpecik peynirimiz, aha, Çankırı'nın küpecik peyniri.
Küpecik he. Anladım. Bu bal ve şeyler de doğal sanırım.
Evet, aha, tereyağımız, Çankırı'ya ait.
Anladım. Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet, onları biz yapıyoruz. Hameyli tatlımız, ehlibilerimiz.
Hameyli, evet.
Hı hı.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Dostlar, ürünler gördüğünüz gibi birbirinden iyi görünüyor. Şimdi tadım aşamasına geçelim. Evet, hemen tadım yapalım. Öncelikle normal lezzetler biliyorsunuz. Şu anda burada bir inek peyniri var. Kaşarımız var. Domates salatalık var, ben severim hemen. Yöresel peynirimizin tadına bakıyorum hemen. Ondan sonra reçellerimiz var. Balımız var. Hemen balımızı test edelim. Bakalım gerçekten doğal mı? Balımız da gayet güzel görünüyor. Tadı da oldukça iyi. Patates kızartmamız. Şu anda yediğim lezzetlerin hepsi standardın üstünde diyebilirim. Çünkü birçok yerde kahvaltı yapan biriyim. Ailecek de dışarıda kahvaltı yapmayı severiz. Ee, genellikle genel, hep dışarıdayız. Çankırılı arkadaşlar da bizi görürse tanır muhtemelen.
Özellikle bu siniye bayıldım. Gerçekten yöresel bir tat katmış. Masa içinde oldukça ideal boyutta. Bu arada bu videoya sponsor olan Sav Sürücü Kursu'na da teşekkür ediyoruz. Eğer Çankırı'da ehliyetle ilgili durumlarınız varsa her türlü ehliyet konusunda size yardımcı olacak bir yer var. Orası da Sav Sürücü Kursu. Onlara da bu video için teşekkür ediyorum.
A few moments later.
Gerçekten bu tepsi çok iyi düşünülmüş. Hemen helvalarımızın tadına bakalım. Çankırı'nın helvası da meşhur. İlişkiyi unuttuk. Hemen ilişkinin tadına bakacağım. Bunun adını ilk defa duyduğum için merak etmiştim. Ablamız da çok güzel açıkladı. Hemen şöyle ekmekle bir ekmek arası sucuk yapıyorum. Ne böyle tam sucuk ne kavurma. İkisinin arasında güzel bir lezzet olmuş. Ürünlerin hepsi birbirinden güzel. Hepsi el emeği, göz nuru. Burada yumurta tatlısı var Çankırı'nın yine etiket almış yiyeceklerinden. Hemen şöyle kabak kavurması ve yumurtayı test ediyorum. Valla hangisinden yiyeceğimi şaşırdım. O derece güzel. Yumurta tatlısına hemen bir şöyle tadına bakalım. Yumurta tatlısı Çankırı'nın etiket almış tatlısı olsa da her yerde bulup yiyebileceğiniz bir tatlı değil. O yüzden buraya gelip hızlıca erişip tadına bakabilirsiniz. O da on numara. Yine baklavamız var. Baklavamız da çıtır çıtır görünüyor. Hmm. Dostlar hepsinin tek tek tadına bakmam zaten çok zor. Hemen size tanıtmak amaçlı gösteriyorum. Çayımızdan da bir yudum alıyoruz. Mekan çok güzel. Konak var. İçinde yiyebilirsiniz. Avlusu var dışarıda. Burada serin bir şekilde yiyebilirsiniz. Tepsimiz böyle. Şimdi bir de fiyatlandırmadan hemen size bahsedeceğim. Fiyatlandırma için de menüyü istedim. Sağ olsunlar hemen kırmayıp verdiler. Yöresel sini kahvaltı demlik çayla beraber iki yüz elli T L. Zaten iki kişilik oluyor bu. Ee, kıymalı muska ya da karışık muska kırk T L. Daha doğrusu muska çeşitlerinin hepsi kırk T L. Gayet güzel bir fiyatlandırma. Yazma çöreği var yine yöresel, on beş liraymış o. Tutmaç çorbası isterseniz alabiliyorsunuz otuz T L. Ee, yine burada değişik yemekler de var. Onlara da menünün resmini eklerim. Ama burada aldıklarımızdan yumurta tatlısı on beş T L çok iyi fiyat. Yani bir kamu işletmesi olduğu için tabii ki bu fiyatlara sahibiz. Yani şu on beş liraya süper. İçine ne kadar çok yumurta girdiğini siz de biliyorsunuz.
Onun haricinde e, hameyli tatlısı burada baklavamız. O da tepsi fiyatı yedi yüz elli liraymış. E, iki adet fiyatını, evet on beş lira o da. Onun haricinde ilişkü var. Burada tepsimizin içinde yer alan sucuk kavurma, özel bir sucuk yapım aşamasından geçmiş ablamız anlatmıştı. Bu da kırk T L, gayet iyi fiyatlandırmalara sahip. Daha menüyü incelersiniz siz, çeşitli şeyler var. İki sayfadan oluşuyor. İçecekler de gayet uygun. Bu arada çay beş lira burada. Çankırı'nın merkezinde böyle kültür miraslarının içinde süper bir kahvaltı yaptım ben. Sizlere de tavsiye ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.